Evet arkadaşlar, bu numara için bize şu şekilde 20 kart gerekiyor. Her iki tane karttan birini şu şekilde kapatacağız. Sonra desteği bir arkadaşımıza verip arkasına götürerek kendisi de siz de göremeyecek bir şekilde şunu yapmasını isteyeceğiz. Şöyle bir kez kesip iki kartı çevirecek. Bir kez kesip çevirecek, kesecek, çevirecek. Kendisi ne kadar yapmak istiyorsa. Sonra en sonunda yine kesip çevirdi diyelim şu şekilde. Siz bu sefer arkanıza döneceksiniz ve arkadaşınıza üstteki kartın açık mı kapalı mı olduğunu soracaksınız. Eğer kart kapalıysa kartı açıp onu ezberleyecek ve şu şekilde bir kez kesecek. Sonra siz kartları alacaksınız ve arkanıza götürüp şu şekilde desteği bir dış, bir iç, bir dış, bir iç, bir dış şeklinde karıştıracaksınız. Karşınızdaki görmeden ve siz de görmeden tabi. Sonra şu kartları alıp bu şekilde üzerine koyacaksınız. Ve bunu yaptığımız zaman gördüğünüz gibi ezberlenen kart kupa kızı ters bir şekilde buraya gelmiş oldu. Bu şekilde gösterebilirsiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, eğer demin kart açıktı üstteki, bu sefer demin kapalıydı pardon üstteki kart. Eğer açıksa yapacağınız şey direkt karşınızdakine üstteki kartı ezberlemesini söyleyeceksiniz ve ezberledikten sonra kartı kapatacak ve yine bir kez kesecek. Sonra siz yine arkanıza kartları götürüp şu şekilde iç dış iç dış şeklinde kartları yine alacaksınız. Ve yine üstteki kartları dışarıda kalanları alıp üzerine koyup şu şekilde atacaksınız. Gördüğünüz gibi yine seçili kart ters bir şekilde destede duruyor oluyor.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.